Evet, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda başlığından da anlaşılacağı gibi sonun sonuna gelmiş durumdayız. Sonun sonuna gelmiş durumdayız derken bu ne demek? Ee, kriptolardaki düşüş artık tarihin de zirvesinde. Yani hiç bu kadar bir düşüş olmamıştı. Hiç böyle bir düşüş olmamıştı. Tüm Bitcoin biliyorsunuz en eskisi on dört yıllık bir yaşı var. on dört yıllık tarihi var. O dahil hiçbiri e, bu kadar e, kötü duruma düşmemişti. Yani kötü duruma düşmemişti derken fiyat bağlamında değil. Fiyat bağlamında olanlar da var tabii ama yani bu kadar yerlerde sürünmemişti. Görüyorsunuz durumun ne kadar kötü olduğunu. Şimdi Solana'dan örnek vereceğiz. otuz iki dolarlara düştü. Bakın. Şurada çok ilginç bir şey var. Dikkat ediyor musunuz? Bakın. Saydınız mı şu mumları? Üst üste on hafta. onuncu haftasında ve kapanmak üzere. onuncu kırmızı mum. Tarihinde yok. Hiçbir coin'in tarihinde böyle bir şey yok. Ee, sadece Solana örneğinde verdim bunu ama şurada gördüğünüz Bitcoin dahil hemen hemen hepsi dokuz ve onuncu haftalarını kırmızı mumla kapattı. Bakın Solana'da nerelere gelmiş oldu. Enta yirmi bir yılındaki başladığı yere otuz dolarlara gelmiş oldu. Tepesi iki yüz elli iki yüz altmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi e, durum bu derece felaket. E, bunlara bakmaya gerek yok zaten. Korgo endeksi falan onlar hikaye. E, durumun kötülüğünü görmüş oldunuz. Şu biraz önemli. Bakın bu önemli şirketler, siz de biliyorsunuz zaten Binance'ı, işte F T X'i ve benzeri ve benzeri kullandığımız bir sürü borsalar var. Bunlar bu borsaların yatırımlarını gösteriyor. İşte Bitcoin yatırımı var, Ethereum, Polygon gibi güvenilir buldukları coinlere yatırım yapmışlar. Binance'ın örneğine bakın ya. Yani şu tabloyu yorumlayabilir misiniz? Şu tabloyu. Bakın yirmi dörtte değil, yedi günde değil, otuz günde değil, doksan günde değil, bir yılda değil. Başladığından beri, yani yatırım yapmaya başladığından beri komple zararda. Komple. Görüyor musunuz? Kârda olduğu yok. yüzde yüz kaybetmiş BitTorrent'ten <laughs> Binance. Luna gibi olmuş yani Binance için BitTorrent. Görüyor musunuz? Evet. Durum bu kadar felaket arkadaşlar. Ee, yani şu an ayakta tutan bu şirketleri bizim yatırımlarımız. Biz de onları çekersek e, bunlar da batacaktır yani. Bilginiz olsun.
O derece kötü durumdalar. Herkes kötü durumda. Yatırımcı kan ağlayanlar mı dersiniz, intihar edenler mi dersiniz? İşte böyle gördüğünüz gibi berbat durumda herkes. Biz de berbat durumdayız. Bu videodaki çekmek amacım son durumu göstermek ve artık benim de tükendiğimi göstermekti. E, fişeğimiz kalmadı. Evet, ata ata bitirdim. Son noktaya geldim. Gördüğünüz gibi kendi değerimi de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bakın, bu bir P D F dosyası ama Excel'den otomatik çekiyor bu veriyi. Biliyorsunuz zaten önceki videoda paylaşmıştım sizinle. P D F üzerinden göstereceğim şu andaki durumu. yüz yirmi bin T L'lik toplam yatırımımız, güncel portföy değeri altmış civarı. Yani elli beş bin civarı da kayıp var. Bu tam olarak hesaplamıyor. Şu anda dolar kurunun bakın on yedi nokta kırk yedi gibi yüksek bir rakam olmasına rağmen altmış bine yakın kaybımız var. Yani paranın yarısından fazlası gitti arkadaşlar. Bakın şuraya görüyorsunuz. Yatırımlar isimleri şurada gördüğünüz gibi. Şurada da kayıp değerleri. Solana'dan tarihin kazığını yemişiz. yüzde yetmiş iki biliyorsunuz bin iki yüz dolardan almıştım on tane Solana'mı. Şu anda üç yüz dolara düştü. Durum o kadar kötü. Şuradaki duruma da bakarsak güncel özetimi işte B T C'de yirmi bin civarı, Binance'da dört bin civarı, Gate.io'da bu Gate nokta io'yu aslında ben Bybit'e transfer ettim. Bybit'e çevirdim. Orada on tane Solana yani beş bin civarı. Ledger'ımızda on altı bin civarı. F T X'te de on üç bin civarı olmak üzere toplam altmış iki bin T L varlığımız kaldı. altmış bin T L. yüz yirmi bin T L'de toplam yatırımımız. Şunu söylemek istedim. Yani e, mermilerim bitti, fişekler bitti derken şu. Düştükçe daha almak gibi planım vardı ama alacak nakit kalmadı. Bakın yatırımlar burada. Tarihleriyle beraber görüyor musunuz alt köşede? seksen bin, yüz, yüz on, yüz yirmi. Yani daha yatırabileceğim bir T L kalmadı. O yüzden e, bu durumdayız. Şimdi ne yapacağız? Bu büyük bir yangın. Bu aşamada ne yapacağız? Bu aşamada benim yapacağım e, arkadaşlar artık ekranları kapatmak olacaktır. Yapacak bir şey yok çünkü durum gördüğünüz gibi. Ha fişeğim olsa, e, keşke fişeğim olsa da e, buralardan da alımlarımı yapsam ama maalesef e, elimizde hiç fişek kalmadı. Yani T L kalmadı. O yüzden artık bu e, düşerse de yapacak bir şey yok. Alamayacağız. E, ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Bunların tepelerine bir A T H yapmasa bile artık şuralara yüz elli, belki yüz yetmiş, belki iki yüz dolarlara gelmesini, Bitcoin'in yine altmış binlere, yetmiş binlere gelmesini artık bekleyeceğiz. Bu saatten sonra gülüm yapacak bir şey yok yani. Her şeyi satıp yüz yirmi binimizden elli bin alıp kenara mı çekelim yani? yetmiş binlik kaybı kimse göze alamaz. O yüzden e, yatırımlarımız böyle e, kalacak. E, bakalım piyasayı bir işlem almadan, aksiyon almadan takip etmeye devam edeceğiz. E, sizler de kanalı takip etmeye devam ederseniz sevinirim. Sadece kripto ile ilgili değil, bakın diğer genel e, konularda işte fırsatlar bulduğumuzda, işte krizler, ekonomik durumlar e, gibi değerli araştırmalar bulduğumda sizler için kısa videolar çekip sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.